Herkese selamlar. BarookiTV ailesi. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber 2000 özel bir video yapıyorum. Gerçekten birazcık böyle mutluyum abi. Çünkü sonunda artık 2000 abone olmuş olacağız. Ben bu videoyu yüklediğim zaman tabii ki. Şimdi arkadaşlar tırımızda ufak bir değişiklik yapacağız. Kanal logosu neden yok? Kanal logosuyla alakalı, bannerla alakalı bir dorse lazımdı bize. Hemen şuradan çekicimizi bir yapılandıralım. Dorsemize yakışır. Dorse hazırladım, koydum arkaya. Zaten ufacık gördünüz hemen az önce. Şimdi hemen şöyle tırımızı abi direkt bak olduğu gibi siyah çeviriyorum. Ve hazır. Yani başka bir şey yapmama gerek yok aslında. Yani siyah yapacağım. Bu kadar. Şuradan abi plakamızı değiştireceğim hemen. Şuradan bir saniye. Nereden? Evet, boş yapalım plakamızı. Plakada hata oluyor çünkü şeyi koyduğumuz için. Kaplamayı koyduğumuz için. Çok hızlı bir şekilde arkadaşlar şunları hemen renkli yapacağım. Tamponları falan. Şöyle parlasın onlar da cayır cayır. Gerekirse kaplamaları bir çıkartabilirsek aslında daha güzel olur gibi geliyor bana ama şöyle aynen kaldıralım abicim. Şuradan kırmızı komple siyah yaptık arkadaşlar. Birazcık şöyle ledsiz falan olacak tabi ama böyle de bak kırmızı Renault logosu olmuyor. Çok kararsız kaldım. Tamam, şu olsun, şu. Bu güzel. Aksesuarlar diyorum. Şuradan tekrardan bakalım. Aynen şöyle yapabiliriz bak. Gri'de daha bir siyah duruyor. Daha bir güzel duruyor. Evet abi, plastik yapalım. Ya da bunlar renkli mi kalsın? Arkadaşlar çok kararsız kaldım ya. Yok yok. Şöyle şöyle tamam bak, böyle güzel ya. Böyle güzel güzel. Evet tamam. Tırımız hazır arkadaşlar. Şimdi onayla diyoruz. Oyunumuza giriyoruz. Evet, tırımız hazır babalar. Şimdi gidelim. Dorsemizi alalım. Alp dağlarındayız. Güzel bir yük alalım dorsemize. Şu an zaten oyun paramız 20.500 lira oyun paramız var. Artık yakında yeni bir tır gelir. Yalnız siyah çok böyle bir asil duruyor ya. Çok hoşuma gidiyor. Dorsemiz de birazcık mat durdu arkadaşlar. Orada görüyorsunuz, şimdi göreceksiniz. Birazcık mat duracak ama yapacak bir şey yok abi. Şöyle yanaşana kadar size böyle bir göstermeyeceğim. Yanaştıktan sonra göstereceğim. Tabii yine her zamanki gibi ufak bir yerde bir hata yapmışım. Kaplama <laughs> yaparken bir taraflar ters duruyor ama yapacak bir şey yok abi. O kadarını da idare ediverin arkadaşlar artık. Şöyle gel bakayım ustacığım. Bizim boru nerede? Bak şu plate'i gösteriyor buradan. Şöyle geliyorsun. Gel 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 gel. Hop. Gel biraz da. Tamam. Arkadaşlar dorseyi gösteriyorum.
Birazcık sade ama kanalımızın artık 2000 özel banner'ı. Görmüş olduğunuz gibi bunu ters yapmışım <laughs> anasını satayım. Ama güzel oldu ya. Nasıl oldu? He? Yorumlara yazın bakayım. Şimdi arkadaşlar geliyoruz. Şuradan hemen bir kargo alalım kendimize abi. Alp dağlarından çıkacağız arkadaşlar. En çok para veren bir şey arayalım şöyle birazcık daha böyle. En çok para veren. Kaç para veriyorsun abi? En fazla 9000 mi veriyor? 10.200 lira arkadaşlar. Elektronik eşya. Biraz daha şansımızı bir deneyelim. 10.000 lira, 9.000 lira, 10.000 lira, 10.285 lira. Evet. Leş'ten Stuttgart'a. Tabii bunu tamamıyla götürmeyiz. Şu ilerideki benzinlikte dururuz. Çünkü çok uzun sürüyor. Baba işi aldım. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar yüklemeye. Buradan büyük ihtimalle yüklememizi alacağız. Şöyle mevcut işleri göster diyorum. Evet, işi al dedim. Evet dedim. Otomatikman yüklendi herhalde. Yani bu bölgede olduğumuz için. Evet abi. Bak 12 ton meyve yüklemişiz. Otomatikman yüklenmiş. Şöyle bakıyorum. Evet doğru. Hemen çıkışımızı yapalım arkadaşlar. Güzel bir Alp Dağları yolculuğu olsun. Şöyle camlarımızı da açalım birazcık. Arabanın sesinde ekstra bir şey yok. O yüzden biraz çirkin gelebilir. Ama yani bak görsel olarak harbi diyorum. Muazzam oldu. Sadece kaplama koyduğumuz zaman, camı kapatayım, çok çirkin geliyor sesi ya. Kaplama koyduğumuz zaman birazcık böyle bir dorsenin o parlaklığı gidiyor ya, bak mat duruyor mesela. Ama yine de yakıştı ya. He? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Tabi bunlar basit işler abi. Hani öyle detaylı kaplamaları falan filan değil. Hazır direkt şablonu bulduk. Şimdi kolay geliyor. Şablon çıkartana kadar benim canım çıktıydı. Halbuki harbiden de adamların Discord'unda falan şablon varmış yani. Truckers of Europe 3'e de bir haftadır girmiyoruz. Hep ETS canlı yayınları falan filan yapıyoruz. Şimdi ona da birazcık bir açıklık getireyim. Arkadaşlarım, oyunda gerçekten bir güncelleme yok. Oyuncular zaten yani belli bir yerden sonra gerçekten sıkılıyor. Biz de sıkıldık haliyle. O yüzden hani Truckers of Europe 3'ü ara sıra böyle ufaktan tadımlık videolar olarak yapacağım. Çünkü canlı yayında sürekli eyvallah yük taşıyoruz falan filan ama sürekli hep aynı yollar, sürekli hep aynı hikaye. Artık siz de sıkılmaya başladınız. Onun da farkındayım yani. O yüzden biraz daha böyle arkadaşlarımızla beraber ETS2 falan takılıyoruz. Online'dır. Bu aralar Truckers MP'ye çok sardım bak. Calais Duisburg arası gidip geliyorum. Girenler varsa abi akşamları karşılaşabiliriz. Simülasyon 1'de her akşam Calais Duisburg. Oradan Alp Dağları falan yapıyoruz. Bak çok güzel yayınlarımız var yani, onları da kaçırmayın.
O şekilde yani en başından beri bu kanala destek olan herkese teşekkür ederim. Sonunda 2000 aboneye ulaştık. Nice 20 binlere diyelim artık bu saatten sonra. Bakalım yani Türkiye'nin en yavaş büyüyen oyun kanalı gerçekten biz olabiliriz arkadaşlar. Şöyle bakalım, benzinimiz az kalmış. Biraz bir benzin alalım abi şuradan. Hemen 500 euroluk bir benzin çakalım. Evet, doldur kardeşim. 100, 200, 300, 400, 500. Evet, yeter abi. 530'luk yeter. Neredeyse zaten depomuz yarıdan fazlası doldu yani. Yapıştı. Baba siyah Renault da ayrı bir güzel duruyor ya. Arkadaşlar Renault sevenler bir like atsın bakayım, bir yorum atsın, kaç kişiyiz? Renault seven kaç kişiyiz? Bak kendi dorsemizle beraber giderken çok rahat oluyor tabii Alp Dağları. Hani öyle bir tren, ne bileyim, şu karoser miydi ki? Neydi lan? Kepçe mepçe taşıyoruz yani, büyük vinç falan. Hani onlara göre onların yanında çerez gibi kalıyor böyle ama oyuna ilk başladığımız zaman bak biliyorsunuz abi en baba yükü taşıdığımız zaman bile 6000 lira 7000 lira veriyordu. Şu an mesela bak meyve taşıyoruz arkadaşlar. Bir daha bakalım, 12 tonluk meyve taşıyoruz ve 10.000 lira bonusla beraber aşağı yukarı 12.000 lira para alacağız. Level arttıkça gerçekten de kazançlar da artıyormuş. Onu öğrendiğimiz iyi oldu. Yani 30 level olsak büyük ihtimalle artık buradan Stuttgart'a bir 10 tonu normal bir kendi dorsemizle bir 20 bin liraya falan taşıyacağız gibi geliyor yani. Evet, o Alp Dağları'nın güzel yollarını görüyorsunuz. ETS 2'de yalnız bu Alp Dağları baya baya zor arkadaşlar. 60 ton yükledik mesela. Dün akşamki yayında çıktık. Biraz da tabii üstümüzde yorgunluk da vardı. Ama zor oluyor yani. Gerçekten tır baya baya zorlanıyor. Hani burada trenle çıkmaya çalışıyoruz ya. Abi ETS'de de 60 tonla aynı o şekilde tren gibi oluyor. Volvo ile çıktım dün. Birinci vites. Baba tır kendini paramparça etti ya rampayı çıkana kadar. Vallahi tır kendini paramparça etti. Sadece işte YouTube'da müzik telif sıkıntısı olduğu için yapamıyoruz. Ama belki aklımda bir iki ufak bir değişiklik var. En azından yayın için başka bir şeyler düşünebiliriz. Zaten öyle bir şeyler olursa bildiririm abi. Bildirimleri açın arkadaşlar. Kanal bildirimlerini açmayı unutmayın. Yapıştır. Evet, Alp Dağları'nı geçtikten sonra videomuzu zortlatırız. Oradan sonra şimdi yarım saat bir saat sürmeye gerek yok. 2000'e özel şöyle bir Truckers of Europe 3'te bir kutlama yapalım hesabı. Kendimize bir kişisel dorse yaptık.
Yani yine güzel de oldu ya. Şu tabii şunu ters yapmasaydım <laughs> daha güzel olurmuş ama yapacak bir şey yok. Her güzel şeyin bir kusuru vardır diyorlar ya işte bak bizim dorsemizin kusuru da olsun. Al logomuz ters olsun kardeşim, ne olacak yani. Harbiden bak şu ufak yol kenarlarındaki mantar şeyler işte. Direkler, direk mi diyeyim ona, ne diyeyim ya. Mantarlar işte şeyde de ETS'de de var yani. Aynı bu şekilde böyle sıralı sıralı dizili. Ulan sanki tır çevirdi yani var ya. Harbi diyorum sanki tır çevirdi kardeşim. Virajda bizi beklettirdi ya. Bas lan bas. Baksana bak nasıl yavaş yavaş dönüyor bak. Oğlum bak böyle döneceksin ha. Bak bu. Jet hesabı. Baba tır harbi çok hoşuma gidiyor ya. Ya şu Renault'un bir duruşu var arkadaşlar ya. Kendine has bir duruşu var ya. Bugün bir belki akşam bir yayın olursa ETS'de bir Renault yaparız. Bir Renault ile bir Calais Duisburg yaparız. Güzel bir Renault yaparız kendimize. O zaman daha çok keyifli olur. Ha bak işte Volvo ile de böyle çıkıyorsun Alp dağlarına. Böyle aynı böyle işte. Birinci vites, ikinci vites çıkıyor bazı. Ama bir şey diyeceğim. 12 tonla bu kadar yavaşlamamız normal mi? 12 tonla. Bu arada bir şey soracağım. Bakayım hemen şöyle. 520 beygirmiş tır. Ve 520 beygir olmasına rağmen baksana şu an dip gaz basıyorum ve araba bayılmaya başlıyor. Arkadaşlar. Bu ne alaka? Niye böyle bir şey oluyor? Baksana abi 20 ile gidiyor. Güç modunu açayım mı? Yok, hiçbir faydası yok. Ekstradan boş yere yakıt yakıyor. Boş yere yakıt yakıyor güç modu. Onunla da bir alakası yok. Bas lan bas bas bas. Hala rampa çıkıyoruz ama bir anda hızlandı. Görüyor musun? O köprüde bir sıkıntı var o zaman, o tünelde. Tünele girerken problem oluyor demek ki. Jettir baba. Ayağını gazdan çekme. He. <laughs> Ayağını gazdan çekme. Evet, Alp Dağları'ndan ufak ufaktan uzaklaşıyoruz arkadaşlar. 12 dakika olmuş. Hesabını yapın. 12 dakikada buraya kadar geldik. İşte buradan sonrasında da bir aşağı yukarı bir yarım saat Stuttgart'a sürmem gerekiyor. Ve videonun sizin için sıkıcı olmaması için ileride ilk gördüğümüz boş bir yerde dururuz abi. Tekrardan yani bak bu kanala destek olan herkese teşekkür ederim. Üyeler olsun, Sürekli videolara, canlı yayınlara gelen arkadaşlarımız olsun. Abone olup bildirimleri açan o 400 kişiye özellikle çok teşekkür ederim. Evet, şöyle çok da fazla bir yer yok tabii ki ama bundan sonra arkadaşlar böyle videoların sonlarında yeni aramıza katılan üye arkadaşlar olursa onların da hepsinin isimlerini teker teker okuyacağım. Şimdi bugün size üyeliklerimizi bir sayayım abi. Hüseyin arkadaşımız, namı değer Toros arkadaşımız, Harun Asafgöl Reis. Bir tane hediye abonelikle alan birisi var. DDF Duyut diye. Onun bilmiyorum Türk mü yabancı mı? Rastgele ona denk gelmiş olabilir. Feolita var. Eymen Turan var. Halil zaten söylemeye gerek yok. Kral. Batuhan Ünal. Vedat Ertürk. Doğan Aydın. Ve Dilara Orhan. <laughs> Çok tanıdık geliyor bir yerde. Kim bu ya? Evet arkadaşlar, bu kadar üyemiz var. Onların da isimlerini geçirerekten videoda bir teşekkürümüzü edelim. Çok teşekkür videosu oldu. Daha fazla <laughs> uzatmayalım bence. Şu ileride bir benzinlik gibi bir şey vardı yanlış hatırlamıyorsam. Şu virajı döndüğümüz zaman. Biraz şöyle dışarıdan güzel tırımıza bakaraktan gidelim abi şöyle. Bak tırsan detayımız var burada. Dikkat ettiyseniz. Güzel duruyor ya. Yani. Logo zaten hani şöyle söyleyeyim yani bir B harfi ters oldu. Onun haricinde sıkıntı yok. Onun haricinde güzel. Ne yazıyor? Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Çok sade bir oldu arkadaşlar logo ya. 2000 olduğumuz zaman kanalımızda logo otomatikman o hale dönecek. İşte diyorum yani şu an ben bu videoyu çekiyorum ama belki 2000 olmuşuzdur. Belki değişmiştir. Belki hala 990 civarlarında kalmışızdır, bilmiyorum. Videoya başlarken 10 abone eksiğimiz vardı. Geldiyse abi direktman bu videoyu paylaşacağım. Allah bak bak kendisi kendi kendine gidiyor şu an arkadaşlar. Bak şerit takip yaptım ona. Bak toprak yoldan şerit takip yaptım. Bak görüyor musun? Bak bak. Şurada takla atabiliriz. Evet azıcık <laughs> alayım şöyle. Evet. Şurada duralım ya. Daha fazla gitmeye gerek yok. Çünkü gerçekten yollar çok uzun biliyorsunuz.
Ama en azından buraya kadar bile sürdük. Bir 15 dakika böyle bir keyifli oldu yani. Ufaktan bir terapi olduk. Haydi bakalım. Arkadaşlar, barookitv gün geçtikçe büyüyor. Siz de aramıza katılmayı unutmayın. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.